Kurbanlar kesilecek, inananlar ibadetlerini yapacak. Bayramda kurban etinin ardından kuşkusuz tatlı da tüketilecek. İşte size bir tatlı önerisi. Pirincin sütle muhteşem buluşması, yani sütlaç.
Sağ olasın. Öptüm.
Birkaç gün sonra bayram coşkusu yaşayacağız. Kurbanlar kesilecek, büyükler ziyaret edilecek, kavurma tüketilecek.
Malum bayram yaklaştı, evlerde tatlı bir telaş var. Biz de ev hanımlarına tatlı konusunda yardımcı olalım istedik. Şu anda Trabzon'un damak çatlatan lezzeti, dünyaca ünlü Hamsiköy sütlacını sizlere anlatmaya çalışacağız. Abi bize ayrı böyle...
Burası Trabzon'un Maçka ilçesi. Adı sütlaçla özdeşleşen yörede bugünlerde yoğun şekilde üretim yapılıyor. Ustalar süt, şeker, pirinç ve tuzdan tadı damakta kalacak sütlaçlar yapıyor.
bir kilo sütümüze yüz gram şeker, elli gram pirinçten ve bir çay kaşığı kadar tuz katıp bunu hazır şekilde pişirdikten sonra getirebiliyoruz.
Pirincin bir özelliği var mı?
Pirincin her pirinçten sütlaç olmaz. Genelde biz burada Yeşilova, Gönen, Balıkesir tarafından alıyoruz pirincimizi.
Önce sütü pişiriyoruz.
Tabii ki sütü bir tenceremizde kaynattıktan sonra diğer tenceremize aktarıp fokurdamaya başladıktan sonra pirincimizi güzel bir şekilde e, kontrol ettikten sonra yıkayıp için, içerisinde aktarıp ortalama e, yarım saat kadarıyla pişirdikten sonra bir şekerini ilave ediyoruz. on dakika sonra onu bölmeye başlayabiliyoruz. Hazır bir şekilde geliyor.
Fırında pişip sofraları süsleyen bu lezzet, Kurban Bayramı'nda hafif tatlı arayışında olanlar için iyi bir seçenek gibi görünüyor.